Anneciğim ne yapıyorsun sen?
Pizza yapıyorum anne.
Ay pizza mı yapıyorsun? Ben çok severim pizzayı.
Anne ben misafirlere pizza yapıyorum. İstersen sen de gelebilirsin.
Gerçekten mi? Ben de gelebilir miyim?
Tamam olur.
Tamam, ben de geleyim o zaman.
Gel.
Hem de sana yardım etmiş olurum.
Hı? Yemeklerimiz hazır.
Bakalım Elif nasıl yapıyor yemeklerini. Ay çok güzel görünüyor Elifciğim ya.
Pişirdim yemekleri. Şimdi koyacağım.
Koyacaksın.
Elinden alayım.
Ben de sana yardım edeyim şöyle tabaklara koyarken.
He. Ters koydum. Şöyle elim yanmasın.
Evet, elin yanmasın, dikkat edelim.
Zaten benim elim yanmıyor. Bir tane daha koyalım. Sana da koyacağım anne.
Tamam.
Bu senin, bu misafirlerin.
Tamam. Ay Elif çok güzel yapmışsın. Çok lezzetli görünüyor anneciğim.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben sana çorba yapacağım. Hem de mercimek çorbası.
Ay çok severim ben mercimek çorbasını anneciğim.
Ben sana mercimek çorbası yapacağım. Bunları, bunları misafirlere yapacağım.
Tamam anneciğim.
Yaptım şimdi. Ay.
Çok güzel, çok güzel.
Hı. Dişi ayaklı bu. He? Koyalım.
Ya Elifciğim misafirlerin ne zaman gelecek?
Gelirler birazdan.
Hmm, biraz geciktiler sanki, değil mi? Evet.
Aa, çok çalıyor.
Kapı mı çalıyor?
Evet.
Hadi karşılayalım beraber misafirlerimizi.
Yeah. Ben vereceğim.
İsmi ne olsun bunun ya? Bunların ismini bir düşünelim de. Bunun ismi ne olsun?
Bu neyse Elsa.
Elsa.
Evet.
Tamam, Elsa olsun bu o zaman.
Gel bakalım.
Hoş geldin Elsa Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız görüşmeyeli?
İyiyiz, iyiyiz. Ayakkabım çıktı.
Ay ayakkabısını herhalde eve girerken çıkartmak istedi.
İyi.
Ne yapsın?
Anne zaten burada halı varmış.
<laughs> Dur yardım edeyim sana.
Anne halı, halıda şey yapılır.
Tamam. Giydi mi? Hı.
Giydi. Anne. Bunlar yamazını kırıp hemen yemeğini yiyecek.
<laughs> Evet. Hadi koyalım onu da.
Ama anne bunlar oturmuyorlar.
Evet, oturmuyorlar. Böyle koyalım o zaman onları.
Anne ama o, burada yemek yiyemezler.
Evet, sen yedir onlara o anneciğim o zaman.
Elim yanar.
Yanmaz, kaşıkla çatalla yedirirsin. <laughs>
Anne onlar oyuncak yediremem.
Elif, diğer misafirin geldi. Hadi kapıyı aç.
Tamam açtım. Gel bakalım. Üzüldünüz mü?
Evet, giderken çok üzülmüşler Elif ya.
Of tamam gel. Masayı da atmasınlar.
Evet, koy anneciğim.
<laughs>
<laughs> Yine yine dağıtacaklar galiba.
Dağıtmayın.
<laughs>
Yeni yaptım onları. Sakın dağıtmayın.
Evet. Şunu da oturtturalım anneciğim. Yardım eder misin?
Dağıtmayın. Dağıtmayın.
Ah, otur şöyle yerine.
Dağıtmayın.
Başaracağız bu gidişle inşallah.
İnşallah.
Ay, yine düştü bu Elif ya.
Of! Küstüm.
<laughs> Elif buraya gel. Tamam, bunlar böyle en iyisi yerde yesinler yemeklerini. Elif. Elif. Gel. <laughs> Hadi gel.
Hmm.
Biri oturmuş tek başına yemek yiyor. Bak Elifciğim. O başlamış yemeğe.
Ama diğer misafirler oturmuyor.
Evet, oturamadılar anneciğim onlar ya. Ne yapsak ki? Nasıl oturtursak biz bu misafirleri masaya? Ne oldu kızım? Gel bak, bu da oturdu.
Ama bu...
Dur onu da oturtturayım ben. Şöyle. Gel buraya.
Ay, hayır.
Ay, sandalye devrildi. Koyamadım ya. Elif gel yardım et bana.
Ha, oturduk da.
Oturdu. Ay, ayağı yemeğe gidecek şimdi.
<laughs>
Tamam, oturdu misafirler. Ay Elifciğim, çok güzel yemekler yapmışsınız bize.
Şimdi sana yapacağım. Yemeğimi de.
Önce şu misafirler bir yemeklerini yesinler anneciğim.
Bu makarna ya.
Makarna.
Evet.
Ay, makarna da çok güzel olur.
Mercimek çorbası yok.
Yok muymuş? Kalmamış mı mercimek çorbası?
Evet.
Tamam. O zaman başka yemek ye- yesinler onlar da.
Bu senin.
Ay. Ay çok teşekkür ederim Elifciğim. Ben de burada karnımı doyurayım bari. Hmm, çok güzel olmuş anneciğim ya. Bayıldım ben Elifciğim bu yemeklerine senin. Çok güzel olmuş.
Değil mi?
Bitti, ellerine sağlık Elifciğim.
Afiyet olsun anneciğim.
Çok teşekkürler.
Hı. Şimdi ne yapayım?
Ne yapsan ki? Senin en sevdiğin yemekleri söyle. Onları yapalım.
Hmm, hamburger.
Hamburger. Hamburger mi yapalım?
Evet. İki tane hamburger, iki tane patates, iki tane kola.
Ha, başka ne yapalım? Kola.
Evet.
Ay, Elifciğim keşke ev yemekleri yapsak daha güzel olur bence.
Hmm.
Onlar hiç sağlıklı değil biliyor musun?
Anne çok acıktım ya.
Gerçekten mi?
Anne hamburger istiyorum.
<laughs> Tamam, o zaman hamburgerimizi evimizde sağlıklı bir şekilde yapalım mı?
Anne gerçek hamburger istiyorum.
Gerçek hamburger yapacağız zaten biz de.
Tamam Allah'a gel yapalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Elif'le çok güzel oyunlar oynadık. Kanalımızı
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.
So.
Aa, kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor?
Evet.
Hadi açalım o zaman kapımızı.
Hadi aç, açtım. Hı, geldi.
Ay misafir geldi. Hemen ben de gideyim yanlarına.
Çok güzel olmuşsun. Hemen oturtturdum. Nereye oturmak istiyorsun?
Ay buraya oturmak istiyorum ben. Ay çok güzel yemekler hazırlamışsınız siz Elifciğim.
Hı. Pizza hazırladım.
Ay çok severiz biz pizzayı. Bayılırım ben pizzaya.
Yaptım işte.
Çok güzel görünüyor. Karnım da çok acıktı ya benim.